Bu ipi de buradan iğnenin üstünden bunu da iki düğüm atıp çıkaralım. Çıkaralım ama burayı sıkıştırmaya devam edelim. Buraya düğüm atalım çünkü bu burası boş bakarsak onun üstüne üstünü giderken onlar oradan çıkar. Ayrıca kızlar sesimin kusuruna bakmayın. Hastayım, bu sesim bir düzelmedi ya. Kendimi kötü hissedeyim öyle. Sesim bir acayip çıkar, bir acayip kendim sesimi tanımayayım. Dibine. Evet kızlar, ettiğiniz tohum işinize çiçeğinize kısa gelirse ha bu dibine üç tane zürafadan bir badem oluşturur. Çiçeğinizin boyunu da uzatabilirsiniz. Şimdi bunların ucuna e, sarı tohum atacağız. Kızlar ben bunları şimdi içi içi e, şey edeceğim, uslayını dolduracağım. Çift çift alacağımları o zaman tohum daha diri durur, kendini pakmaz. Çift çift. Ondan da sarım çakma çift çift sık iğne dolduracağım işlerine. Ayrıca kızlar ben tohumlarımı biraz kısa ettim. Yani bu tohumlar çiçekten önce al başını gitmesin. Ben onu sevmeyeyim yani çiçek çiçeğin üstüne koca bir minare oturuyor. Çiçekten önce ciddi şeyi, tohumu. Bunu başına attığın zaman da en gözlerinin içine. Niye? Ben onu sevmediğim için. Yani ben sevmeyeyim, sevmediğim için. Bir de kısa yaptımlar ben biraz. Çiçeğin için otursun. Oraya kalsın. Sıkı iğnelerimizi biraz fazla dolduruyor kızlar bu şeyin içine. Yeşil dallarımızın uçlarına çift çift alır sıkı iğne dolduruyorlar. Tohumlarımız da hazır. Şimdi sıracı oldu. Hepsini